Hacettepe Tıp için çalışıyorum. 155. gün. Bugün daha çok TYT odaklı bir gün yaptım. TYT fizikten optiğin geri kalan kısımlarını çalıştım. İlk kez baktım bunlara bu sene. Sorularını çözdüm ve uzun uğraşlar sonucunda bu kitabı bitirmiş bulunmaktayım. Bunu arkaya gönderiyorum. Sonra AYT biyolojiden genetik şifre ve protein sentezi çözdüm. 2 TYT fen denemesi çözdüm. TYT kimyadan kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar çözdüm ve bu kitabı da bitirmiş oldum. Bunu da arkaya gönderiyorum. Sonra TYT Mat'a geçtim. Mantık çözdüm. Bunu da bitirdim bu üniteyi. AYT Mat'tan logaritma çözdüm ve günü bitirdim. Ehliyet sınavına çalışmaya başlayacağım. Cumartesi günü olacak yazılı. Bana şans dileyin. Bugün 257 soru çözdüm. Grafiğim de bu şekilde. Herkese başarılar. Yarın görüşmek üzere.